Rusya'nın Güney Askeri Bölgesi'nin basın servisinden yapılan açıklamaya göre Rusya Hazar Denizi'ndeki filoya ait on beş savaş gemisi Karadeniz'e gönderildi. Bunun Rus askeri güçlerinin denetimleri çerçevesinde gerçekleştiği ifade edildi. Savaşa hazırlık denetimi demişlerdi. A'da yer alan habere göre Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu altı Nisan'da Rus askeri güçlerinin savaşa hazırlık durumuna ilişkin denetimlere başladıklarını ve ülkenin çeşitli bölgelerinde poligonlarda taktik tatbikatların yapılacağını duyurmuştu. dört bin kırk sekiz askerle tatbikat söz konusu eğitim planı kapsamında Nisan ayında dört bin kırk sekiz askeri tatbikatın yapılacağı belirtilmişti. Ukrayna-Rusya gerilimi. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Homçak otuz Mart'ta mecliste yaptığı konuşmada Rus Silahlı Kuvvetleri'nin askeri tatbikat bahanesiyle Ukrayna sınırları yakınlarına birlik sevkiyatı yaptığını açıklamıştı. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov da Rusya'nın kendi toprakları içinde silahlı kuvvetlerini kendi takdirine bağlı olarak hareket ettirdiğini ve bunun hiç kimse için tehdit içermediğini ifade etmişti. iki bin on dörtten beri çatışma sürüyor. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde sözde bağımsızlığını ilan eden Rusya yanlısı ayrılıkçılar ile Kiev yönetimi arasında iki bin on dörtten bu yana çatışmalar devam ediyor.